Şimdi bak annesi böyle boylu boyunca yatan kuzucuğunu görüyoruz. Cinsiyetini söyleyeyim mi?
Evet.
Gerçekten hemen söyleyeyim mi?
Yüzde yüz müdür tahmini mi?
yüzde doksan dokuz değil mi?
Olur.
doksan sekiz ya da bir ufak bir yanılma payı olabilir. <laughs> Şurada bir çıkıntı görüyorsun. Görüyor musun annesi?
Evet.
Oğlan olacak.
Aa.
Aa. Şöyle bir baş popo mesafesini ölçelim. Bakalım ne kadarmış. Şu anda yetmiş yedi milimetre. on üç hafta altı gün son adetle uyumlu yani. Hemen midesinin üstünde şurada kalbini görüyoruz. Sevgili annesi biraz gayet güzel. Keyfi yerinde yani içeride elemanın. İşte dediğim gibi şurada bir çıkıntı var ya.
Hı hı.
O da hani gözümüz bizi yanıltmıyorsa şöyle yatay olduğu zaman kız oluyor. Dışarıya doğru dikey olduğu zaman erkek oluyor. Öyle gibi görünüyor. Evet, fotoğrafımızı da verdik.